Kısa koşu motovlog'tasınız. Şu anda kullandığım araç 100 cc'lik bir scooter ama böyle bölünmüş yollarda E5'te, otobanda ve buna benzer yerlerde bu bir kamyon. Neden öyle dedim? Çünkü kamyonlara uygulanan hız sınırı bunlara da uygulanıyor. Bölünmüş yolda diğer araçlar 80'le giderken siz kamyon gibi 70'te gitmeniz lazım. 80'le giderseniz hızdan ceza yiyorsunuz. Çünkü devletin gözünde bu bir kamyon. Hadi benim aracım küçücük scooter 100 cc'lik. Zaten şehir içinde kullanıyorum. Böyle otobana şehirler arasında E5'te falan gitmiyorum ama dünyanın vergisini aldıkları 1000 cc'lik araçlar var. 300 yapıyor bu araba. Ama diyor ki kamyonla birlikte gideceksin. Kamyonu geçemezsin. Sen 300 yapsan da zaten ülkede yapamazsın 300. Normalde yasak. En fazla 100, 130, 140, bazı yerlerde 150'ye falan çıkardılar otobanlarda hız sınırını. Hadi abi. Telefona bak bak nereye kadar. Nedir bu telefon takıntısı ya bu insanlara? Arabamı kullanacaksın, telefona mı bakacaksın? Nerede kalmıştık, lafı unuttuk bak. Mesela binlik bir motor aldın. Bunların en düşüğü 500-600 bin liradan başlıyor. 800 bin lira. H2'ler falan. Kawasaki 2 milyon falandı galiba. Alıyorsun onu, dünya kadar vergi ödüyorsun devlete. Devlet diyor ki sana kamyonla aynı hızda gideceksin. Senin aracın 300 yapabilir ama sen 140-150'yi geçemezsin. Neden? Görüşürüz.